bin dokuz yüz elliye kadar kendilerince bazı tavizler vererek kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Bu arada yani bütün türbeleri kapatmışlar. Eyüp Sultan'ı bilmem e, Fatih'in türbesini falan birkaç, Bursa'da da Osman Gazi, Orhan Gazi türbeleri, bunları açıyorlar falan. Ee, İlahiyat Fakültesini açıyorlar. İmam Hatipleri açıyorlar. Yani İmam Hatipleri de önce tabii okul değil de kurs olarak açıyorlar. İşte çünkü artık ne olmuş?
Cenaze defnedecek imam bile bulamıyorlar değil mi hocam?
Ha, yani cenaze namazını kılacak adam bulamıyorlar vesaire.
Çünkü o dönemde.
Yani bu tür şeylerden dolayı e, çark ediyorlar. Geri adım atılıyor. Dolayısıyla bin dokuz yüz kırk beş bir dönüm noktası e, ve kırk beşten sonra yavaş yavaş daha dindar bir Atatürk resmi karşımıza çıkmaya başlıyor. İnönü'nün yaptığı bu fren sayesinde. Ve e, mesela İnönü devrine kadar Atatürk'ün babasının fotoğrafı ne kitaplarda var ne piyasada var. Tabii ki kendisi o fotoğraf kendisine gelmiş. Fatih Rıfkı Atay diyor ki getirdiler ama bu benim babam değil dedi diyor. Benim babam böyle birisi değildi diye attı diyor fotoğrafı. Onun zamanında katiyen bugün Ali Rıza Efendi diye bildiğimiz resmin yayınlandığını bilmiyoruz. Kendi zamanında hiçbir gazetede, hiçbir kitapta, hiçbir yayında bu yok. Öyle bir fotoğraf da yok. Ne zaman çıkıyor? Bu İnönü devrinde. İnönü devrinde işte bin dokuz yüz kırklı yıllar itibariyle yavaş yavaş o fotoğrafın e, hani üçlü bir şey var ya, ortada Mustafa Kemal, annesi bir tarafta, babası bir tarafta.
Evet hocam. Anne, Mustafa
O şablon İnönü'nün bir şeyi, eseri.
eseri.
Yani Mustafa Kemal işte böyle şey bir aileydi.
Hmm.
Yani bir aile ferdi olarak onu yansıtmaya çalışıyor. Dolayısıyla burada şunu söylüyor, söylemeye çalışıyorum. İnönü döneminde Atatürk iki şekilde anlatılmıştır. Bir bin dokuz yüz otuz sekiz kırk beş arasında daha laik, kesin olarak dinle alakası olmayan, hatta dine karşı olan bir şey. bin dokuz yüz kırk beşten sonra daha dindarlık yönlerinin vurgulanabildiği bir başka Atatürk resmi. Yani bugün e, tablonun kökenleri bin dokuz yüz kırk beş turn'üne, dönüşüne dayanıyor.